Akşam da geldin mi yine aynı köpeklerin yerini hazırla.
Öyle.
Kendi götün gittiğin bulaşıkları hazırla.
Öyle.
Temizle, yıka. Soba yak, soba yak, odun böl.
Zor dayım zor. Çoban, çobancılık zor dayım zor.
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 E hadi bakalım ne yapacaksın şimdi Güren Bey?
Erken kuzuları koydum daha erken az daha koyuna yay, e, koyuna yayılıyor yayılsın.
Erken mi? İyi o zaman hadi gidelim. İyi yesin ha.
Kahvaltı ederken adam iner.
Kuzular nerede?
Kuzular orada kaşak var bak.
Kaşak.
Kuzuların kaşağıdır o bak.
Kapalı mı? Ha, açık yer mi?
Kap, kapalı kapalı bak. Şunun içindeler. Açık açık bu sabahla koyun akşamına geliyorum ben buraya.
Hmm.
Bak avunun içindeler. O brandanın brandanın altına işte.
Me.
Onlar, onlar acıktı şimdi analar ona.
<laughs> Me. Ah, bu değil, bizden değil bu diyorlar.
Ee,
Me. Me. Hah, biraz benzettim. <laughs> Me. İyi lan. Koyundan yerleri iyi. Bu kadar köpek var. Her taraf köpek dolu. Canavar derdi yok değil mi?
yok yok. Köpekler canavar sokar buraya. Bu kangal bunlar.
Ay. E, köz şeyimiz oldu.
Ya çay, çayımızı içelim var ya.
Vallahi köz şeyini içen bir. Sirkeli şey yedik, içim yanıyor. Ne onun adı? Samırsaklı sirkeyi. Aras! Arap! Fındık! Evet. Oo, düğün salonu gibi olmuş lan. Ben tam kat bakalım gari çayları. Yoruldun ya, aslında ben katmam lazım. Ben dincim bugün.
Nasıl sakat kalmadı da ne için?
Közde çay. Tüp falan kullanmayın değil mi burada?
Çay yok lan tüpüne kim uğraşacak ya? Ne çek tüpü ya? Bu odun var ki ben neyle tüpü?
Vallahi dağdı.
Vallahi çay da çay olmuş ha.
Ah.
Vallahi bak doksan beygir kuvvetinde olmuş ha.
Kaç beygir?
doksan beygir kuvvetinde.
doksan beygirse yüzü yukarı çekmez o dayı. Hmm. on iki nokta altı volt. Bu bize üç dört gün yeter. Vay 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 vay.
Şeker katıyor.
Katma katma. İşte çadırımız bura arkadaşlar. Sobamız küp küp yanıyor. Ay. Oh. Ay.
Evet arkadaş. Şu anda çay içme zamanı. Çay nasıl olmuş?
Çay çok güzel olmuş. Bak kamerayla uğraşma. Çay çay çok güzel olmuş. Yeter.
Kamera uğraşma da arkadaşlar ama. Bakacaklar arkadaş. Onlar da bu anı bekliyorlar. Oh.
Bunu seyredecek öyle mi?
Tabii canım bana. Arkadaşlar. İki gece buradayız. Çoban arkadaşın yanına geldim. Çadıra. Abi lambalar bir hafta yanıyor böyle. Ge gece abi saatte yakıyorum, daha bak karanlık çökmedi şu anda. Bir hafta yetiyor. Benim kalacağım iki gün. Vallahi yorulmuşum evet. Tel olmuş. Arkadaş çay içeceksin, kapatayım gari. Görüşürüz inşallah.
Kapat kapat.